Boş ver ya hangi okulda olduğumu. Okul okuldur. Burası da bir okul madem hani istifade etmek istiyorsan konuk ettiğimiz kişilerle Burçin Atılgan mesela Tele1'den Burçin Atılgan'ı ana haber spikeri kanalımıza konuk oldu. Hatta sizin kuşak sever belki. Shadow, babana selam söyle demiştim ya. Çok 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 selam söyle. Saygılarımı sunuyorum hocama. Tamam mı? Çokça selam söyle. O zaman. Evet. Hani mesela ne diyecektim? Ha, Recep İvedik 7'de Karaambar Kamyoncular Derneği'nde oynayan bir Fatih var. Martı Bıyık Fatih. Onunla röportaj yaptık. Konuğumuz oldu. Kitaplar üzerine tanıtımlar yapıyoruz. Dini konular üzerine bir de Ramazan ayı olduğu için biliyorsunuz konukları, hani uzman konukları çağırıyoruz. Short videolarımızda haber değerlendirmeleri, short videolarda haber değerlendirmeleri, gazete manşetleri okuyoruz. Sık sık canlı yayınlarla. Evet. Recep İvedik'te Martı Bıyık Fatih bize konuk oldu. Videolarda görebilirsiniz. Söyleşi bölümünde. Evet. O yüzden değerli arkadaşlar, tamam Kayracığım. Peki canım. Hani bu içi çok büyük içeriklerimiz oldu. Çünkü uzun süre ulusal medyada pek çok sanatçı, spiker arkadaşla, yazar arkadaşla tanışma imkanımız oldu. O yüzden bu kanalda bunları devam ettirmeye çalıştık. Recep İvedik'in bütün filmlerini mi izledin? Evet, sevgili Şahan'ın, evet Gökbakar'ın. Başarılı bir sanatçı tabii. Değerli bir sanatçımız. Ben de izledim. Yalan olmasın yani. Peki size bir sorum olacak. Yani son vereceğim. 2-3 dakikaya kadar bitireceğim ama bir soru sormak istiyorum. İsterseniz böyle haftalık aramızda bir tartışma yapabiliriz. Var mısınız? TV dizisi izleyen var mı? Farklı platformlarda olabilir de. Ben mesela uzun süre dizi eleştirileri yazdım Akşam gazetesinde. Bunu tartışabiliriz. Ronaldo'm Allah kabul etsin. Bana da dua et canım benim. Kanala bize dua et, oldu mu?
Evet. Mesela Kızıl Goncalar'ı izliyorsanız çok meşhur oldu Türkiye'de. Size de iyi iftarlar. Allah kabul etsin ama bize de dua etmeyi unutmayın ha. Ona göre. Ben de size edeceğim söz. Evet. Veya işte hani gündem olan diziler oluyor bazen. Bunları tartışabiliriz isterseniz. Tamam. Kızıl Goncalar. Yani bu akşam saat 9'daki canlı yayında onu da konuşacağım ben. Bir moderatörümüzle birlikte akşam 9'da bekliyorum hepiniz o zaman. Onun dışında sizlerle aramızda bir tartışma yapabiliriz. İlerleyen süreçte bu canlı yayınları üyeler arasında yapacağız ama şimdilik böyle aramızda belli günler böyle iftar yakın, Ramazan ayı birkaç gün ya da yarın böyle aramızda dizileri tartışabiliriz. Kızıl Goncalar olabilir. Bir de şeyi tavsiye ederim. Çok güzel bir dizi. Düğüm'dü galiba. Netflix'te. Düğüm'ü de izleyebilirsiniz. Netflix'te güzel bir dizi. Onun üzerine de tartışabiliriz. Ama şimdilik ben de ayrılıyorum. Evet, iftar yaklaştı. Hepinizin iftarını Allah kabul etsin. Bana da dua etmeyi unutmayın. Araştırmak isteyenler için söylüyorum. Soranlar oldu. Oraya cevap veremedim. Onur Akbaş ismim. Onur Akbaş. Google'dan araştırabilirsiniz. İftardan sonra saat 9'da yayınıma beklerim. Hatta yayının linkini biz yayını ayarladık. Yayının linkini paylaşabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle daha iyi olmaya çalışacağız. Kanal hepimizin kanalı değerli arkadaşlar. Esen kalın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.